Henüz yirmi yaşında ama adını devlerin arasına yazdırdı. Juventus'ta tarih yazan, A milli takımda fark yaratan Kenan Yıldız şimdi tüm dünyanın radarında. Karizmasıyla büyülüyor, yeteneğiyle hayran bırakıyor. Kendisi İtalya'da, kalbi ise hala Türkiye'de atan genç bir yıldızdan söz ediyorum. Hem karizması hem de futbol zekasıyla adeta yeni bir milli kahraman yazılıyor sahalarda. Kenan Yıldız ismini hafızana kazı çünkü bu sadece bir başlangıç. iki bin beşte Almanya'da doğdu. Annesi Alman, babası Türk. Henüz beş yaşında futbol topuna dokundu ve ondan itibaren bir şey eskisi gibi olmadı. Regensburg'da başlayan hikayesi Bayern Münih gibi bir devin altyapısında şekillendi. on yıl boyunca o formayı terletti. Kaptanlığa kadar yükseldi. Düşün, henüz yedi yaşındayken Bayern altyapısında ve kaptan. iki bin yirmi ikiye geldiğinde yol ayrımı kaçınılmazdı. Barcelona mı Juventus mu derken İtalyan deviyle el sıkıştı ve bu karar onun için dönüm noktası oldu. Juventus U on dokuzdan A takıma, sonra Serie A'daki ilk gol. Hem de Frosinone ağlarına. Bu golle birlikte kulüp tarihinin en genç yabancı golcüsü oldu. Yaş on sekiz, sözleşmesi iki bin yirmiye kadar uzatıldı. Şimdi bir de Kulüpler Dünya Kupası performansını konuşalım. iki maç üç gol. El Ain ve Wydad Casablanca'yı yıktı geçti. Haftanın oyuncusu seçildi. İtalyan basını ne yazdı derseniz, geleceğin yıldızı doğdu. Sadece yetenek mi? Hayır. bir seksen beş boyu, yetmiş beş kilo fiziğiyle rakip savunmalara zor anlar yaşatıyor. Sahada yürüyüşü bile dikkat çekiyor. Sosyal medyada Kenan'ın her paylaşımı olay oluyor. Hatta Madison Beer'la aşk dedikoduları bile çıktı. Belge yok ama söylenti bol. Ve asıl gururumuz A milli takım forması. Gürcistan, Hırvatistan, Letonya. Berlin'deki ilk golüyle tüm ülkeyi ayağa kaldırdı. Henüz yirmisinde ama Arda Güler'le birlikte Türk futbolunun geleceğini omuzluyorlar. Kenan Yıldız adeta yeni neslin sesi ise bu sesin yankısı uzun süre kesilmeyecek gibi. Dürüst olalım, sadece sahada değil kalbimizde de yer etti Kenan. Futbol sahaları onun oyun alanı. Milyonların gönlü ise artık onun tribünü. Kenan Yıldız sadece bir futbolcu değil, bir hikayenin kahramanı ve bu hikaye daha yeni başlıyor.